Mülkü Süleyman'a, aşkı Mecnun'a, dervişliği Yunuslara bıraktım. Dolanıp durdum da bir hiç uğruna, kazanmayı ahilere bıraktım. Uzattım elimi tutar mı diye, terk edince bir aşk biter mi diye, sonsuza dek böyle sürer mi diye, yokluk denileni vara bıraktım. Bir olan Allah'tır, bir o bilirim. Varlığında hiçlik olur, kalırım. Kah düşerek, kah kalkarak yürürüm. Ben el hakkı mansurlara bıraktım. Dünya sana telaş etmem bir daha. Bu konuda değmez türlü izaha. Aldanıp durup da türlü günaha girmemeyi nasuhlara bıraktım. Giderim gitmeler varır mı diye, öteler ötesi kalır mı diye, sonsuzluk kefenim olur mu diye, yaşamayı belkilere bıraktım.